Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayız. Kanalı biraz ihmal ettik. Hakkınızı helal edin. Fakat bu videodan sonra inşallah haftada en az bir tane video yayınlamaya çalışacağız. Malumunuz Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Rabbim hepimizin tuttuğu oruçları ve tutacağı oruçları kabul buyursun. Bizleri bir kez daha Kur'an'ın indirildiği bu muhteşem aya ulaştırdığı için Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Ramazan ayı bizleri bu yıl çok farklı bir şekilde karşıladı. Hiç alışık olmadığımız şekilde. Sevginin ve muhabbetin bol olduğu, neşenin eksik olmadığı bu ayı belki de ilk defa mahzun ve yalnız olarak karşıladık. Ve 4 günlük bu sokağa çıkma yasağı ile de Ramazan'ın ilk günlerini evlerimizde toplumdan uzak, izole bir ortamda zorunlu bir tefekkür süreciyle karşıladık sanki. Bu bir fırsat mıydı acaba? Doyasıya eğlendiğimiz, asıl dostumuzu unutup batıl dostlar edindiğimiz ve o dostlarımızla helal haram demeden sayısızca günaha girdiğimiz bu fani, geçici dünyada Rabbimiz tarafından bizlere verilmiş mükemmel bir fırsat mıydı acaba? Nemrutlaşmış iradelerimizi İbrahim'e, firavunlaşmış nefislerimizi Musa'ya, yüreğimizi, kalbimizi Muhammed'e dönüştürmenin zamanı gelmedi mi sizce? Zaten hep böyle bir ortam istemiyor muyduk? Neden namaz kılmıyorsun diye sorulduğunda haşa Allah suç atar gibi ya Allah nasip etmiyor ya, Allah nasip etsin vallahi başlayacağım demiyor muyduk? İçinde bulunduğumuz gafletten, günahlardan, karşımıza çıkan yağmur gibi uyarılara rağmen kendi irademiz dışında sihirli bir değnekle, bir mucizeyle kurtulmak istemiyor muyduk? Alın size mucize. Belki uzun bir süre karşılaşmayacağımız, belki hiç karşılaşmayacağımız bir ortam. Mükemmel bir fırsat ile karşı karşıyayız. İstediğin ortam karşında. Artık mazeretin yok. Mazeretimiz yok. Yaratılış gayemizi anlayıp tefekkür etmenin, özümüze dönmenin, doğduğumuzdaki o temiz fıtrata geri dönmenin, içimizdeki rahmani sesi dinleyip binlerce kez günaha girdiğimiz, fakat bize hala sabredip yüz binlerce kez kapı açan, gafur olan Rabbimize tövbe etmenin, bağışlanma dilemenin tam zamanı değil mi kardeşim? Allah Nisa suresinin 106. ayeti kerimesinde buyuruyor ki, Allah'tan bağışlanma dile, şüphesiz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Allah seni bağışlamak istiyor kardeşim, bizi bağışlamak istiyor. Hadiste buyruluyor ki, kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir zira yaklaşırım. O bana bir zira yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim buyuruluyor. Allah'ın bizden isteği artık bir Bismillah deyip ona yaklaşmamız. Hangi pozisyonda olursak olalım, günah bataklığının içerisinde bile olsak Allah bizi bağışlamak istiyor. Tabii ki gayret gösterenlere. Son olarak elimde görmüş olduğunuz siyah bir boya ve içi su dolu bir bardakla bütün anlattıklarımı özetlemek istiyorum.
İçinde bulunduğumuz bu mübarek Ramazan ayında kendimizi, maneviyatımızı güçlendirecek ibadetler ile ve ilmimizi genişletecek kitaplar ile meşgul edelim. Çünkü böyle bir ortamı bir daha bulamayabiliriz. Bu yüzden bu fırsatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için Allah razı olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.